Arkadaşlar merhaba. Mehmet Öz Hoca ben. on beş günde T Y T Dil Bilgisi kampımızın on dördüncü gününde yazım kuralları konusundayız. Önemli bir konu. Üniversite sınavlarında da arkadaşlar mutlaka sorusu, hatta soruları gelen bir konu. Tamam, ince noktalarımız var. Onlara dikkat edeceğiz. Ama öncelikle hemen şuradan yine kanalımıza abone olarak arkadaşlar derslerimizi takip etmeyi, yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın diyorum ve konumuza geçiyorum. Yazım kuralları konusuna gelince arkadaşlar, tamam ben size burada gerekli bilgileri yine aktaracağım. Ama burada biraz işin genel kültüre bakan, işte kelimenin yazımını bilmekle alakalı bazı istisna durumlar da çok fazla var arkadaşlar. O yüzden bu noktada dikkat ederek arkadaşlar konumuzu dinlersek daha faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada yazım kuralı alakalı olması gereken kuralları anlatacağım size. Demek ki bunların olmaması yazım kuralı yanlışıdır. Konumuzu bu açıdan dinlersek daha faydalı olacaktır. Hemen arkadaşlar vakit kaybetmeden büyük harflerin kullanımıyla başlayalım. Şimdi büyük harflerin kullanımı arkadaşlar üniversite sınavlarında da çok fazla sorusu geldi. Niye? Çünkü hangi durumda nasıl büyük harfle yazılır, ne zaman küçük harfle yazılır, bunlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi öncelikle hepimiz de ta hani ortaokuldan beri gelen bilgilerimizle arkadaşlar büyük harflerin kullanıldığı yerleri şöyle bir sıralayalım desek herhalde aklımıza ilk önce ne gelir arkadaşlar? Cümlelerin veya dizelerin ilk cümle harfi değil mi arkadaşlar? Büyük harfle başlar. Hani şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela ne demiş? Yarın sınavımız var derken yarın meselesi değil mi? Ya da aktarma cümle varsa tırnak içerisinde verilen, o da yine ayrı bir cümle hükmünde olduğu için arkadaşlar biliyorsunuz ne yapıyoruz orada da? Büyük harfle başlıyoruz. Başka arkadaşlar hitaplar mesela değil mi? İşte canım anneciğim derken her harfinin büyük harfle başlaması. Şimdi özel isimler meselesini biraz açmamız lazım arkadaşlar. Bu özel isimleri biliyorsunuz insan, hayvan, kitap, dergi isimleri, millet isimleri, devlet isimleri, gezegen isimleri, il, ilçe isimleri, mahalle, köy isimleri, dağ, deniz, ova, bayır isimleri, kurum, kuruluş isimleri gibi bunu bayağı bir arkadaşlar ne yapabiliriz? Genişletebiliriz. Şimdi ayrıntılara gelmek gerekirse öncelikle ünvan sıfatlarıyla başlayalım arkadaşlar. Ünvan sıfatlarını hatırlarsanız sıfatlar konusunu anlatırken orada da belirtmiştim arkadaşım. Neydi? Ünvan sıfatları eğer isimle birlikte kullanılıyorsa isim özel olduğu için ona ait olan ünvan da özeldir hükmüyle o da büyük harfle yazılır. Mesela Avukat Akif Bey derken arkadaşlar Akif ismi özel olduğuna göre ona ait olan hem avukat ünvanı hem de bey ünvanı özeldir. Dolayısıyla büyük harfle yazılır. Burada neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Akrabalık bildiren ifadeler küçük harfle yazılır değil mi? Mesela yarın Ayşe teyzeme gideceğim derken buradaki Ayşe teyzemin T'si ya da Mehmet Süleyman dayısını çok sever derken arkadaşlar dayının D'si küçük. Niye? Çünkü akrabalık bildiriyor. Şimdi tarihi dönemi bildirmeyip arkadaşlar eğer tür ya da tarz bildiren terimlerse bunlar o zaman küçük harfle yazılır. Örneğin divan edebiyatı derken arkadaşlar buradaki hem divanın D'si hem de edebiyatın E'si veya halk şiiri derken arkadaşlar hem halkın H'si hem de şiirin Ş'si küçük harfle yazılır.
Şimdi geldik tarihlere arkadaşım. Şimdi tarihlerde eğer günüyle veya yılıyla arkadaşlar belirli bir tarihten bahsediyorsam o zaman bu özeldir. Dolayısıyla büyük harfle yazılır. Mesela yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz yazarken arkadaşlar burada hem günü hem de yılıyla bir tarih var mı? Evet. O zaman buradaki Mart'ın M'si büyük harfle yazılır. Ayrıca dikkat edin arkadaşlar, burası önemli. Sadece yılı verirse de arkadaşım yine o Mayıs'ın M'si büyük yazılır. Veya sadece gün verirse yine arkadaşlar burada büyük harfle yazılır. Niye? Çünkü o zaman da mesela Mayıs iki bin bir dediğinde iki bin bir yılının Mayıs'ı hükmüne geçer. Yani özel hükmüne geçer. Veya otuz bir Ağustos pazar dediğimizde de Ağustos'un otuz birinci gününün pazar günü olduğu arkadaşım özel hükmüne geçer. Ama ne tarih ne de yıl ya da ne de gün olarak arkadaşlar herhangi bir tarih yoksa o zaman küçük harfle yazalım. Mesela her Eylül buralara gelirim derken burada arkadaşlar dikkat ederseniz ne gün ne de yıl olarak belli bir tarih var mı? Yok. O zaman burada Eylül'ün E'sini küçük harfle yazacağım, değil mi? Geldik yön isimlerine arkadaşım. Yön isimlerinde mantık şudur. Eğer yön isimleri isimden önce kullanılıyorsa büyük harfle yazılır ama isimden sonra kullanılıyorsa küçük harfle yazılır. Mesela Kuzey Afrika derken arkadaşlar o zaman bölgenin adı hükmüne giriyor ve kuzeyin K'si büyük harfle yazılır. Ama Afrika'nın kuzeyi dediğimizde arkadaşlar sadece yön belirttiği için o zaman küçük harfle yazılır. Kural budur. Eğer yön isimleri isimden önce kullanılıyorsa büyük, isimden sonra kullanılıyorsa küçük. Şimdi arkadaşlar yine bilmemiz gereken bazı noktalar var. Mesela cümle içinde özel adın yerini tutan bir makam ismi varsa o zaman o makam ismi arkadaşlar büyük harfle yazılır. Mesela kazanan sporculara vali tarafından ödülleri verildi dediğim zaman buradaki vali makam değil ama o makamdaki arkadaşlar bir kişi temsil ettiği için o zaman oradaki valinin V'si büyük yazılır. Veya yön ismi de bu şekilde olabilir. İşte mesela işte bu karara Batı karşı çıkıyor dediğim zaman oradaki Batı'dan kasıt Batı ülkeler olduğu için arkadaşlar yön değil oradaki özel isimleri olan ülkeleri karşıladığı için oradaki Batı'nın B'si de büyük yazılır. He, şimdi geldik arkadaşlar bu coğrafyadaki terim meselelerine. İşte dünya, güneş, ay kelimeleri eğer bunlar arkadaşlar bir terim olarak kullanılmışsa o zaman büyük harfle, ama yok sadece anlamı dışında küçük harfle kullanılıyorsa arkadaşım o zaman da ne yapacağım? Küçük harfle kullanacağım. Mesela bir evin güneş alması son derece önemli derken buradaki güneşten kasıt o dünyamızı aydınlatan güneş değil, değil mi arkadaşlar? Güneşin ışınları olduğu için, yani bir nevi ad aktarması olduğu için dolayısıyla buradaki güneşin G'si küçük harfle yazmak lazım. Son olarak da arkadaşlar yine büyük harflerle alakalı hani bu ilçe isimleri de olabilir veya işte bir dergi veya da gazete isimleri de olabilir arkadaşlar. Eğer o özel isme dahil değilse dergi, gazete ya da ilçe isimleri, dolayısıyla burada ne yapacağım o zaman? Küçük harfle yazacağım. Mesela işte Tevfik'in Sertifiyun'un dergisi başına getirmesi bu dönem başlar dediğimizde Sertifiyun'un tamam özel isim onun için büyük harfle yazıyorum. Ama dergi ifadesi özel isim olmadığı için küçük harfle yazıyorum. Dolayısıyla genel olarak arkadaşlar büyük harflere baktığımızda içindeki ayrıntılara dikkat edersek hiç merak etmeyin. Hangi cümlede hangi yazımı sorarsa demek ki orada ne zaman büyük yazılacak, ne zaman küçük yazılacağını yine cümleden anlamından çıkarabilirim. Geldik arkadaşlar. Hemen şöyle sıradan gidelim. Sayıların yazımı.
Sayılar arkadaşlar normalde biliyorsunuz ayrı yazılır. Hatta bu sayı ne kadar büyük bir sayı olursa olsun arkadaşlar yine ayrı yazılır. Mesela sınava bir milyon yedi yüz beş bin öğrenci girdi derken arkadaşlar bütün sayıları hepsini ayrı yazarım. Yalnız arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Bu yazdığınız arkadaşlar sayı ya da rakam neyse, eğer belli bir parasal karşılığı olan çek, senet, fatura, hesap bilgisi veya işte ne bileyim irsaliye veya bir paraysa arkadaşlar o zaman bunlar da bitişik yazılır. Niye? Çünkü burada yazacağımız bir yani sayı olarak bir rakam sonuçta maddi bir karşılığı olacağı için burada arkadaşlar hatta başını ve sonunu biliyorsunuz kapatılarak hepsi bitişik yazılır ki araya herhangi bir bir şey yazılamasın. Geldik arkadaşlar sayılara getirilen çekim eklerinin ayrımı meselesi veya yazım meselesi. Şimdi arkadaşlar sayılarda hatırlayın bir önceki konumuza biraz değinmiştik. Rakamla bile yazsak sonuçta gelen ek o sonundaki e, rakamın okunuşuna göre gelir. Mesela bin dokuz yüz yetmiş sekiz derken sekiz Z ile bittiği için yani yumuşak ünsüzle bittiği için sonrasında arkadaşım dikkat edersen D ile yazıyorum. Ama üç rakamla bile yazsam sonuçta Ç ile bittiği için yani sert ünsüzle bittiği için sonrasında arkadaşlar üç ten diye yazmam lazım. Veya on yedi derken arkadaşlar yedi i ile bittiği için sonuna gelecek olan sıra sayı sıfatını N C I diye yazarım. Yani i'yi koymam. Niye? Çünkü i yedide var. Ama yirmi üç dediğimde arkadaşlar sonuçta Ç ile bittiği için orada ne yapmam lazım? Ünlü ü'yü koymam lazım. Başka arkadaşlar bununla alakalı son, söylememiz gereken son noktada çok büyük sayıları hani sıfırlar çok fazla yer kaplayacağı için yazıyla da yazabiliriz. Mesela işte dokuz milyar derken dokuzun yanına dokuz tane sıfır koymak yerine arkadaşlar milyarı yazıyla yazabilirim. Hemen geçiyorum çok da fazla vakit kaybetmeden. Pekiştirmeler arkadaşlar biliyorsunuz neydi pekiştirme? Sözcüğün anlam derecesinin arttırılması. Bunda hiçbir istisna yok. Pekiştirmeler her zaman ama her zaman bitişik yazılır. Masmavi, çepeçevre, darmadağınık, tıpatıp, paramparça hepsi arkadaşlar her zaman bitişik yazılır. İkilemelerse arkadaşlar bunun tam tersi olarak ikileme olarak kullanılmışsa o zaman ayrı yazılır. Mesela işte baş başa, sere serpe, ite kaka, ara sıra, karman çorman gibi. Ama arkadaşlar burada önemli nokta ne? Eğer ikileme olarak kullanılmışsa. Mesela arkadaşlar çıt çıtı mesela değil mi? Eğer işte ikileme olarak kullanmışsanız ayrı yazarsınız, tamam. Ama biliyorsunuz hani bu kopçu olarak hani ilik olarak ilikleme olarak kullanıyorsanız arkadaşlar o zaman o nedir? Onun adıdır. O zaman bitişik yazmak zorundayız. Tamam. Şimdi arkadaşlar D M ikiyi en sona bırakmak istiyorum çünkü önemli bir nokta. Geldik hece yapısı ve satır sonu yazımı. Şimdi satır sonuna gelince arkadaşlar Türkçe'de biliyorsunuz sözcükler her zaman nereden bölünür? Heceden bölünür arkadaşlar. Dolayısıyla satır sonuna geldiğinde de her zaman ne yapmam lazım? Heceden bölmem lazım. Değil mi arkadaşlar? Ama burada dikkat etmem gereken birkaç nokta var. Birincisi arkadaşlar satır sonunda, Türkçe'de kuraldır bu. Satır sonunda veya satır başında hiçbir zaman arkadaşlar Türkçe'de tek bir harf bırakılmaz. Mesela uçurtma sözcüğü satırın sonuna geldi ya arkadaşlar. Dikkat ederseniz u'yu burada bırakıp çurtma diye aşağı yazamam. Ne yapacağım? Ya uçurt diye yukarı yazacağım arkadaşlar ya da bu u'yu da aşağı almam lazım. Ya da müdafaa derken bu a'yı tek başına satırın başına bırakamam. Ya bu a'yı da yukarı alacağım ya da fa'yı aşağı alacağım. Tamam. Hiçbir zaman satır sonunda ya da satır başında tek harf bırakılmaz.
Bir diğer bilmemiz gereken mesele arkadaşlar, satır sonuna gelen özel isimleri arkadaşlar biliyorsunuz kesme işareti çekim ekini ayırdıysak eğer sonradan bir daha kısa çizgiyle benim ne yapmama gerek yok, ayırmama gerek yok. Önemli noktadan bir tanesi arkadaşlar, gerçi çok fazla sorulmadı ama yine de söylemek lazım. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız söylüyorum, Türkçenin yapısı ne demiştik arkadaşlar? Türkçe'de o ünlüsü sadece ilk hecede değil mi başta bulunabilir. Ara hecelerde satırın başında bulunamaz değil mi arkadaşlar? Bunu söylemiştik. Dolayısıyla birleşik sözcükler satır sonuna geldiğinde, mesela ilkokul sözcüğü satır sonuna geldiğinde arkadaşlar mantık bizi normalde nasıl bölüyor normalde? İlk okul diye bölüyor değil mi? Ama işte Türkçe'de arkadaşlar o ünlüsü sözcüğün ortasında hecenin başında olamayacağı için burada ulama yapmamız gerekiyor ve ilkokul diye bölmem gerekiyor. Hani tam aklı çok yatmamış olabilir ama arkadaşlar kural böyle. Tamam. Mesela Kara Osmanoğlu satırın sonuna gelince arkadaşlar Osmanoğlu diye olarak değil, o gelemeyeceği için Osmanoğlu diye bölmemiz gerekiyor. Bunu da bilelim. Geldik arkadaşlar kısaltmaların yazımı. Kısaltmalar arkadaşlar kural şudur. Bir kere şunu söyleyelim. Kısaltmalarda arkadaşlar büyük harf yapılan kısaltmalarda araya kesinlikle artık noktalama işareti konulmaz. Hatta bunun kullanıldığı tek bir yer kaldı biliyorsunuz arkadaşlar. O da neresi? Hani resmi kurumun tabelalarında görmüşsünüzdür herhalde. O da ne arkadaşlar? T C meselesi değil mi arkadaşlar? Burada sadece burada nokta kaldı. He, ama büyük harf yapılan kısaltmalar araya kesinlikle nokta gelmez arkadaşlar. Bakın burada çok önemli bir ince nokta var arkadaşlar. Hatta üniversitede bu defalarca kez soruldu arkadaşım. Nedir o da? Şimdi eğer bir büyük harf yapılan kısaltmaysa arkadaşlar. Burada kısaltmaya gelen çekim eki tamam kesme işaretiyle ayırıyoruz ama gelen çekim eki arkadaşlar kısaltmaya göre gelir. Açılımına göre gelmez. Ama bu eğer arkadaşlar küçük harfle yapılan bir birim kısaltması ya da makam kısaltması ise arkadaşlar o zaman da açılımına göre gelir, kısaltmaya göre gelmez. Mesela bakın şimdi arkadaşlar. İTÜ'nün derken burada dikkat ederseniz kısaltma İTÜ diye olduğu için sonrasına nün ekiyle gelir. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi'nin değil. Ya da arkadaşım T B M M Y diye gelir. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ne diye değil. Veya işte MEB'in diye gelir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın diye değil. Açılımına göre gelmez. Ama dediğim gibi arkadaşlar eğer bu birim kısaltmasıysa o zaman da açılımına göre gelir. Kısaltmaya göre gelmez. Mesela K R'nin değil arkadaşlar. Kuruşun diye gelir. Ya da işte K G'nin değil kilogramın. Burada hatta yeri gelmiş arkadaşlar hemen onu da söyleyeyim. Eğer bu birim kısaltması ulusal değeri taşıyan bir kısaltmaysa o zaman nokta kesme işareti gelmez. Ama metrik dediğimiz uluslararası bir kısaltmaysa o zaman nokta konmaz, kesme işaretiyle ayrılır. Örneğin K R derken kuruş biliyorsunuz bize özgü bir e, birim olduğu için dolayısıyla noktadan sonra ne yapıyorum? Direkt eki getiriyorum. Ama K G dediğimiz kilogram meselesi arkadaşlar metrik bir kısaltma olduğu için ondan sonra kesmeyle ayırıyorum. Bu da hemen size bilgi olarak vermiş olayım. Geldik arkadaşlar.
Eylemi söyleme de gerek yok. Ek eylem her zaman bitişik yazılabilir. Ayrı da yazılabilir. Dolayısıyla bunu e, bir kural yok yani burada tabiri. Nasıl istiyorsanız öyle yazabilirsiniz. Ama genelde bitişik yazılır. Şimdi arkadaşlar birleşik sözcüklere gelince bununla alakalı işte hani biraz önce dersin başında bahsettiğim hani çok fazla e, bilmemiz gereken şey var. Artı bunun da birçok istisnası var demiştik ya arkadaşlar. Dolayısıyla işte o biraz hani genel kültürün işi biraz burası. Niye? Çünkü tamam kuralları birazdan yine söyleyeceğim ama bu kuralın dışında olmayan, uygulan, uymayan kurallar da bazen oluyor. Yazımlar da oluyor. Dolayısıyla bunları biraz yani genel kültürle çözmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar burada temel kural şu. Birleşik sözcük dediğimiz mesele ne? İki tane sözcük var sonuçta değil mi ortada? Heh, şimdi bak bu iki sözcükten arkadaşım. İkinci sözcük veya her ikisi de kendi anlamını yitirmişse arkadaşlar o zaman bitişik yazılır. Bu bir. He, ama ikinci sözcük veya her ikisi de gerçek anlamını koruyorsa o zaman ayrı yazılır. Başka bilmem gereken nokta ne arkadaşım burada? Eğer bu birleşen sözcük ikisi birlikte tek bir kavramı karşılıyorsa o zaman da bitişik yazılır. Üçüncüsü arkadaşlar bir de fiilimsi alakalı bilmemiz gereken bir nokta var. Yine aynı şekilde hani gerçek anlamı yitirmesi ve yitirmemesi ile alakalı olan şey gibi. Eğer ikinci sözcük veya her ikisi de arkadaşlar sözcüklerden fiilimsi ise o zaman bitişik yazarım. Mesela nedir mesela? Bakar kör ayrı yazılır. Niye? Çünkü birinci sözcük fiilimsi ama ikincisi değil. Ama arkadaşlar bilgisayar bitişik yazılır. Niye? Çünkü ikinci sözcük bir şey nedir? Fiilimsidir. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman toparlamak gerekirse arkadaşım. Nedir? Eğer ikinci sözcükler veya her ikisi de anlamını yitirmiş veya e, fiilimsi ise bitişik yazıyorum. Diğer durumlarda ayrı yazıyorum. Genel olarak toparlamak gerekirse bu. Ama işin ayrıntısına girmek isterseniz arkadaşlar hatta Türk Dil Kurumu'nun şeyine girerseniz bayağı böyle hani tabiri caizse çarşaf gibi bir liste karşılaşabilirsiniz. Gözünüz orada korkutmasın. Toparlamak gerekirse arkadaşlar özü aslında bu. Şimdi geldik arkadaşım aslında bence bu konunun en önemli noktasına D'nin, M'nin veya K'nin yazım meselesine. Niye? Çünkü hatta üniversite sınavlarında bile en çok sorulan yer herhalde burasıdır yazım kuralıyla alakalı. Çünkü arkadaşlar bizim Türkçemizde kullanım olarak üç tane ki var. Yine kullanım olarak iki tane D var. Kullanım olarak yine tek olsa da arkadaşlar onun çeşitli varyantları olan mi de var. Dolayısıyla işte hangi durumda nasıl yazılır bu konu bizim için biraz önemli. Şimdi ki dedik ya arkadaşım normalde kullanım olarak üç tane ki var. Birincisi nedir bunlardan? Hatırlayalım geçmiş konulardan. Sıfat yapan ki. Değil mi arkadaşlar? Yapım ekidir. Ve sıfat yapan ki adı üstünde arkadaşım ne yapıyor bu? Sıfat görevinde kullanılıyor. Bakın sadece bu ki'nin arkadaşlar istisna olarak Q şeklinde yazımı var. Diğerlerinin kesinlikle yok. Orada sadece ki. Ama sıfat yapan ki arkadaşlar Q olarak da yazılabilir. Bu işte arkadaşlar bu sıfat yapan ki kendisi önceki sözcüğe bitişik yazılır. Mesela işte yarınki sınav derken değil mi arkadaşlar? Bak sıfat yapmış. Ya da bugünkü toplantı derken ne yapıyorum? Yine sıfat yaptığı için bitişik yazıyorum. Ki'nin ikinci kullanımı nedir arkadaşlar? Yine hatırlayalım. İlgi zamiridir değil mi arkadaşlar? İlgi zamiri ise bu ne yapar? İsimleri yerini tutar. İşte bu ki de arkadaşlar kendisi önceki sözcüğe bitişik yazılır. Mesela arabam bozuldu, seninkini kullanabilir miyim derken buradaki ki arkadaşlar ne yapıyor? Araba ismini yerini tutuyor mu? Evet. O zaman demek ki bu da nedir? İlgi zamiri olan ki'dir ve bitişik yazmam lazım.
Üçüncü nedir arkadaşım ki'nin kullanıldığı yer? Hatırlayın yine bağlaç olan ki değil mi arkadaşlar? He, bağlaç neydi? Sözcükleri veya cümle birbirine bağlar. He, işte bu bağlaç olan ki arkadaşım kendisi önceki sözcüğe ayrı yazılır. Şimdi hocam iyi güzel söylüyorsun da biz bunu nasıl ayıracağız diyorsanız arkadaşlar alın size kısa yol. Kısa yol şu arkadaşım. Cümlede ki gördüğünüz yere hani hiç türünü falan bulmaya çalışmadan yazım açısından söylediğimizde ne yapıyorsunuz? Ki'den sonra arkadaşlar ya ni veya ler getiriyorsunuz. He, cümleye göre eğer bu ifade ni ya da ler ekini alabiliyorsa o sözcüğü bitişik yaz. Eğer alamıyorsa onu ayrı yazacaksın. Mesela dikkat edin arkadaşlar. Geçmiş zaman olur kiler oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bunu ayrı yazacağım. Ama seninkini alabilirim derken zaten niye dikkat ederseniz gelmiş zaten orada. Dolayısıyla bitişik yazacağım. Geldik D'ye arkadaşlar. D'de cümlemiz, Türkçemizde biliyorsunuz kullanımlı iki tane D var. Birisi neydi arkadaşlar? Kalma hali eki olan D. İşte bu kalma hali eki olan D'nin arkadaşlar biliyorsunuz D, D, T, T her şekli var. Yani uyuma uyuyor değil mi arkadaşlar? Ve kendisi önceki sözcüğe bitişik yazılır. Mesela yurtta sulh, cihanda sulh. Dikkat edin arkadaşlar. Yurtta dediğim için bak sert oldu, sertleşti. Cihanda dediğim için arkadaşım yumuşak olduğu için da diye yazdı. D'nin ikinci kullanımı neydi? Bağlaç olan D. Aynı ki olduğu gibi. Bunun ise arkadaşlar bakın burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Bu bağlaç olan D'nin sadece D D şekli vardır. T T şekli kesinlikle yoktur ve kendisindeki sözcüğe ayrı yazılır. He, mesela bakın şimdi. Güç de olsa durumdan oğlunu da haberdar etmeli derken arkadaşlar dikkat edin, güç de dediğim zaman ayrı yazdım ama şuradaki Ç sert olduğu için eğer bunu T olarak yazsaydım ayrı bile yazmış olsam yine yazım yanlış yapmış olurdum. Niye? Çünkü bağlaç olan D'nin T şekli yoktur. Şimdi hocam asıl meseleye geldik. Hocam bir cümlede bağlaç olan D ile normal olan D'yi nasıl ayıracağım? Normalde bilgimiz biliyorsunuz ne bizim işte genelde eskiden beri gelen bilgi. Hatta üzerine şairlerin bile değil mi? Sezai Karakoç'un yazdığı mektuplarda şiirler bile var arkadaşlar. Şimdi cümleden çıkarılınca anlam bozulmaz. Ama arkadaşlar bu her zaman tutmaz. Yani yüzde doksan tutar ama yüzde yüz tutmaz. yüzde yüz tutacak olan bilgi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Cümlede D gördüğünüz yere ikinci bir D daha getirin. He, cümle işte anlam olarak iki D'yi alabiliyorsa o hal ekidir, onu bitişik yaz. Alamıyorsa bağlaçtır, ayrı yaz. Mesela bak şimdi. Yurtta da sulh, cihanda da sulh oluyor mu? Oluyor. O zaman demek ki bu benim için nedir? Hal eki olan D'dir. Dolayısıyla bitişik yazacağım. Ama dikkat et şimdi bak. Güç D'de olsa oluyor mu? Olmuyor. Ya da oğlunu da da haber etmeli de oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bunların her ikisi de arkadaşlar bağlaçtır. Dolayısıyla ayrı yazacağım. Bakın bu taktik yüzde yüz tutar, her zaman tutar. Hatta sizi hiç yanıltmaz arkadaşlar. Otomatikman bunu uygulayabilirsiniz. Geldik mi'ye. Mi arkadaşlar biliyorsunuz soru edatıdır. Yani soru ekidir. Dolayısıyla hatta sözcük gibi kullanıldığı için edat olarak kendisinden önceki ya da sonraki arkadaşlar eğer bir sözcükse her ikisine de ayrı yazılır. Mesela havalar ısındı mı denize koşardık dedik ya. Şimdi mı burada dikkat edin. Kendisinden önceki sözcüğü ayrı yazıldı mı? Evet. Sonraki de sözcük olduğu için onu da ayrı yazdım. Tamam, bu da doğru. Sıkıntı yok. Ama eğer kendisinden sonra gelen bir ekse ona işte arkadaşlar bitişik yazabilirim. Mesela Buraları daha önce görmüş müydünüz derken bakın kendisi önceki sözcük olduğu için yine ayrı ama sonra gelen ek olduğu için ona bitişik yazabilirim. Bu bilgiyi de verdikten sonra Türkçedeki yazım kurallarıyla alakalı arkadaşlar bilmemiz gereken genel geçer bilgileri tamamlamış olduk. Yarınki dersimizde artık kampımızın son dersinde noktalama işaretleriyle konumuzu tamamlayacağız. Ama sen öncesinde sorularını çözmeyi, kanalımıza abone olmayı unutma diyorum. Yarınki dersimizde görüşmek üzere.